Yer çekiminin yaptığı işle devam ediyoruz. Hemen ilk örneğimizle başlayalım. Kütlesi M kadar olan bir elmayı H kadar yüksekliğe sabit hızla kaldırmak için yer çekimine karşı yapılan işi yazalım demişim. Şimdi burada önemli olan nokta şu: sabit hızla kaldıracağız. O zaman ben bu elmanın aşağıya doğru şöyle M G kadar bir ağırlığı olduğunu düşüneyim. M G kadar ağırlıklı bir elmayı sabit hızla yukarı kaldırmak için uygulamam gereken kuvvet yine M G kadar olacak. Yani benim yukarıdan uyguladığım kuvvet de M G kadar. Peki uyguladığım kuvvet doğrultusuyla yer değiştirme doğrultum aynı doğrultu üzerinde. E bu durumda kuvvet çarpı yer değiştirme bana burada yapılan işi verecek. O zaman şunu yazabilirim. Burada iş dediğim şey F çarpı delta X şeklinde yazabiliyordum. O zaman buradaki işi ise F dediğim şey M G kadar, yani elmanın ağırlığı kadar ve ne kadar yer değiştirmiş? H kadar. Burada yer çekimine karşı yapılan iş budur. M G H şeklinde ifade edebiliriz. Peki ben aynı cismi aldım. Bu sefer H yükseklikten aşağıya indiriyorum. E bunu nasıl yapacağım? Bu sefer de uygulayacağım kuvvet hareket doğrultusuna zıt bir kuvvet olacak. Çünkü zaten bunun aşağıya doğru M G kadar bir ağırlığı var. Sabit hızla aşağı indirmek için ben yine yukarıdan M G kadar bir kuvvet uygulayacağım. Ve kuvvetimle yer değiştirme bu sefer birbirine zıt yönlü olacak. Yaz hocam. Yer değiştirme dediğim şey F çarpı delta X kadar. Burada yine F dediğim şey M G kadar ve H kadar da yer değiştirmem var. Ama bu sefer kuvvet ve yer değiştirme birbirine zıt yönlü olduğu için eksi M G H kadar bir iş tanımlayacağım burada. Üçüncüsüne bakalım. Sürtünmesiz bir ortamda bir cismi H kadar yüksekliğe farklı yollardan kaldırdığımızda yer çekimine karşı yapılan işleri kıyaslayalım. Şimdi burada önemli olan yer değiştirme ya. Yer değiştirmede neye bağlıydı? İlk konumla son konum arasındaki şu en kısa mesafeye bağlıydı. E ben bunu nereden taşırsam taşıyayım, buradaki üç doğrultudan hangi birinde taşırsam taşıyayım yine burada taşıdığım, uyguladığım kuvvet çarpı yer değiştirme kadar e, iş yapmış olacağım. Yani şuna bir, şuna iki, şuna üç dersem burada birincinin yaptığı işle ikincinin yaptığı iş ve üçüncünün yaptığı iş birbirine eşittir şeklinde ifade edeceğim. Niye? Yer değiştirme üçü için de aynı olduğu için. Peki. Geldim net iş başlığına. Aslında bu net iş nedir ne değildir bir önceki derste bir soru üzerinde biz bunu detaylı bir şekilde tartışmıştık. Burada birazcık daha detaylarına değinmeye çalışalım. Şekilde verilen cismin kütlesi bir kilogram olup Yüzey üzerindeki sürtünme katsayısı sıfır virgül ikidir. Cisim üzerine etki eden yirmi iki Newton'luk kuvvet ile beş metre yer değiştirmektedir. Cisme etki eden kuvvetin, cismin ağırlığının ve sürtünme kuvvetinin ne yaptığı işleri tek tek bulalım ve net işi hesaplayalım. Öncelikle şuradan bir başlayalım. Buradaki sürtünme kuvveti kaç Newton? K çarpı N şeklinde yazıyordum. K bana sıfır virgül iki, iki bölü on olarak verilmiş. N değerim, yani yüzeyin tepki kuvvetini bulalım. Nedir? bir kilogramlık bir cisimmiş bu. O zaman on Newton aşağıya doğru ağırlığı var. on Newton yüzeyin tepki kuvveti var. Yüzeyin tepki kuvvetiyle çarptığım zaman bakın sürtünme kuvvetim iki Newton şeklinde geldi bu tarafa doğru. Şimdi şununla başlayalım. yirmi iki Newton'luk kuvvetin yaptığı işi hesaplıyorum. V F dedim. Kuvvetin yaptığı iş. Şimdi bunu hesaplarken ne yapacağım? Elimdeki yirmi iki Newton'la beş metreyi çarpacağım ve ne gelecek? Bakın yüz on Newton çarpı metre, yani yüz on joule kadar bir iş yapmışım. Peki sürtünmenin yaptığı işi hesaplayacak olursam, sürtünmenin yaptığı iş de kuvvet iki Newton kadar yine beş metre kadar yer değiştirmem var. on joule. Ama burada kuvvet yer değiştirme yönüne zıt olduğu için eksi on joule diyeceğiz. Bir de ağırlığın yaptığı işi bulalım ve G diyeyim şöyle, ağırlığın yaptığı iş nedir? Ağırlık zaten burada yer değiştirmeye dik olduğu için bunun bir yaptığı iş yok. Sıfır. Sürtünme kuvvetinin yaptığı işi buldum. Kuvvetin yaptığı işi ve ağırlığın yaptığı işi buldum. Şimdi net işi bulmak istiyorum. Bakın net işi bulmak için de şöyle yapabilirim. yirmi iki Newton buraya kadar var. iki Newton buraya kadar var. Farkını aldım. Ne kadar etti? iki Newton. E iki pardon yirmi Newton. yirmi Newton çarpı beş metre kadar diyeceğim. Bu da yüz joule olarak karşıma çıkacak. Şunu yapamaz mıydım? Burada tüm kuvvetlerin yaptığı işleri buldum. Bir de şu sıfırım var. Bunları topladığım zaman yine elime yüz joule kadar bir net iş gelecek. Yani ben net işi iki yoldan hesaplayabilirim. Ya sistemdeki bütün kuvvetlerin yaptığı işleri tek tek hesaplayıp toplarım ya da net kuvvetin yaptığı iş bana net işi verir şeklinde ifade edebilirim. Peki. Hemen altıncı sorumuza bakalım. Melikşah sürtünmeli bir yatay düzlemde durmakta olan cismi sabit F kuvvetiyle X kadar itiyormuş. Buna göre öğrencilerden hangilerinin yorumları doğrudur? Bakın F kuvvetiyle itiyorum. F S kadar sürtünme kuvveti var. Asya demiş ki sürtünme kuvveti iş yapmıştır. Doğru, negatif bir iş yapmış.
Asel demiş ki Melikşah'ın uyguladığı kuvvetin yaptığı iş net kuvvetin yaptığı işten büyüktür. Hemen yukarıya geri dön. Bakın kuvvetin uyguladığı iş yüz on jül. Net kuvvetin yaptığı iş yüz jül. Niye? Net kuvvetten, net kuvvet dediğim zaman artık uyguladığım kuvvetten sürtünme kuvvetini çıkarmam gerekiyor. E bu doğrultuda kuvvetin büyüklüğü azaldığı için uygulanan kuvvetten daha küçük bir iş yapılmış oluyor. Adaya bakalım, cismin ağırlığı iş yapmamıştır. Doğru. Cismin ağırlığı burada aşağıya doğru G kadar. Yer değiştirmem bu şekilde. Bu ikisi birbirine dik ve bir iş yapılmamıştır. O zaman üçünün de verdiği cevaplar doğrudur diyelim. Yedinci sorumuza bakalım. Sürtünmesiz yatay düzlemde duran varile yatay doğrultuda uygulanan F bir F iki büyüklüğündeki kuvvetler şekildeki gibi varili X kadar hareket ettiriyor. Bu durumda F bir ve F iki kuvvetlerinin yaptığı net iş W kadar oluyormuş. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa W artar diye sorulmuş. Hemen şunu yazmak istiyorum. Burada net kuvveti hesaplamak için bakın bu tarafa doğru yer değiştirme yapmış. Demek ki F iki eksi F bir kadar net kuvvetim var. Bir de çarpı delta x'im var. Bu bana neyi veriyor? Net işi. Yani net kuvvetin yaptığı işi veriyor. Hangisini yaparsam bu iş değeri artar? F bir kuvvetinin büyüklüğünü azaltma. Evet bakın F biri azalttığım zaman buradaki toplam değer büyüyecek. Dolayısıyla F bir kuvvetinin büyüklüğünü azaltmak mantıklı, doğru. F iki kuvvetinin büyüklüğünü arttırdığım zaman buradaki toplam kuvvet yine büyüyecek. Dolayısıyla bu da mantıklı. Ancak varile su ilave etmek burada iş değerini arttırmayacak. Çünkü zaten ağırlık burada bir iş yapmıyor. Dolayısıyla bir ve iki olacak cevabımız. sekizinci sorumuza bakalım. Sürtünme katsayısı her yerinde aynı olan yatay zeminde bulunan kitabın üstünde bir kase varmış. Kitap yatay doğrultuda uygulanan F kuvvetiyle hızlanırken kasenin kitaba göre konumu değişmiyor. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Hemen buradan F kadar kuvvet uyguladığım zaman kaseye şu tarafa doğru bir sürtünme kuvveti uygulanacak. Ki kase kitapla birlikte hareket edebilsin diye. Bunun detaylarını bir önceki derste konuştuk. Bu durumda kitapla zemin arasındaki temas yüzeyinde oluşan kitaba etki eden sürtünme kuvveti F S bir. Bakın kitap ve zemin arasında kitaba etki eden F S bir. Kitapla kase arasında oluşan ve kaseye etki eden sürtünme kuvveti de F S ikiymiş. Şuna da F S iki dedim. Bu kuvvetlerden hangilerinin yaptığı iş pozitif değere sahiptir? Buradan kuvvet uyguladığıma göre yer değiştirmem buraya doğru. O zaman burada nedir? F kuvveti pozitif bir iş yapmış. F S iki pozitif bir iş yapmış. Ancak F S bir negatif bir iş yapmıştır diyeceğiz. Cevabımız F ve F S iki olarak gelecek.
Şimdi güç kavramına geçeceğiz. Tabii ki güç kavramına geçmeden önce bir suyumuzu, içeceklerimizi tazeleyelim ve çok kısa bir ara uzatmadan hemen devam edelim.